Adem ile Havva işledikleri bir suçtan ötürü dünyaya sürüldüler. Ve böyle başladı işte. Kadın, kadınla erkeğin yani insanlığın serüveni. Aslında iyi bir başlangıçtı. Ama dünyada öyle şeyler oldu ki savaşlarla yazıldı dünyamızın tarihi. Kuvvetli zayıfı yedi, büyük balık küçüğü yuttu. Aklın gücü bileğin kuvvetiyle savaştı ve savaşmakta da hala. Ve kadınlar bu karmaşanın ortasında savrulup durdular. Bazen melek, bazen şeytan ama genellikle zayıf. Neyse, lafı daha da fazla uzatmadan gelelim bugüne ve anlatmaya başlayalım öykülerimize. Buradan başlayalım örneğin. Kolay gelsin hanımefendi. Kolay gelsin bacım.
Bey olmayınca ben konuşmam. Yorum yok.
Dürdane kız, Dürdane!
Git git. Bey seni görürse hiç iyi olmaz. Hadi git.
O halde iyi akşamlar.
Ha Dürdane, burada mısın?
He, buradayım.
Bak aklıma ne geldi. Diyorum ki şu bizim evi yıkalım. Anam şikayet edip duruyor küçük değil. Yıkalım, yerine iki katlı bir şey yapalım. Ha ne dersin?
He, yaparım bey, yaparım.
Hem işçiye de ihtiyaç yok yani. Temeli toprağı sen kazarsın. Ve duvarı betonu sen atarsın. Kapısını penceresini sen yaparsın. E geriye bir sıvası boyası kalıyor. Onu da sen halledersin.
E bey, e ben hep boş mu kalacağım? Ben de bir şey yapayım.
Ayarlarak ayarlarak bir şey. Ne diyorsun, yapar mıyız bu işi?
He, yaparım.
Dürdane kız. Sen yoruldun artık, bitir şu işi.
Az kaldı bey, bitiyor.
Yoruldum diyor, bitir şu işi diyor. Çocukları yatır de haydi.
Karınlarını doyurup yatırayım bey.
Anlasana kız, yoruldum diyor, bitir şu işi. Bak duyacağım ha şimdi.
Ama bey, bu öğlenin sıcağında gözüm mü döndü? Bak çamaşır yıkıyorum, yorgunum.
Yürü diyorum lan sana. Zaten kahvede dedikodu olmuş. Babür Mirzadır karıyı hamile bırakmadı diye. Sen de çalışırken tuhaf vücut çalımları yapıyor. İnsanın da canı çekiyor. E de haydi.
Dur bey dur, dur hele.
Kız seviyorum seni manyak. Başından gördüm. Böyle şu endama bak Babür. Ulan bu karı ne de güzel kız.
Seviyor mu lan? Bak ant ver. İki çift laf edemiyorum. Ben bir Dediğin hamile kalıyor.
Kız seviyorum seni. Allı güllü fistanına. Dokuz çocuk yakışır. Sırtına sopa, karnına sıpa. Bu durumda ben eşek mi oluyorum? Kız seviyorum seni.
Seviyor mu beni? Hani yaşatacaktın beni şehirdeki asortik karılar gibi? Hani şehirde bana kondu alacaktın? Hani beni okur yazar kursuna gönderecektin? Ha? Hani bana cikletle ayna alacaktın? Mecbur muyum ben senin ananın donunu yıkamaya? Lan sen beni sevemiyorsun.